Merhaba arkadaşlar. Bugün eski paraları inceliyoruz arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Eski Türk paraları. Ben Türk milletisincisiyim arkadaş. Bu efektini ben koyamıyorum. Boş verin. 1 lira. Şöyle kamerayı tutayım. 1 lira eski. 1977 yılında basılmış. Oo, parayı bulduk. 100.000 lira. Şöyle. 100.000 lira. Lan niye etmişiz şöyle. 100.000 arkadaşlar. Altında yok bir şey yokmuş. 1999 yılında basılmış. Gözüm okuyor, hastayım ya. Ah, neyse boşverin. Böyle bir kuruş var arkadaşlar. Ağlıyorsam benim arkadaşlar, gözüm okuyor. Sonra gündem olmayalım vallahi. 25.000 lira arkadaşlar. Şöyle. Bak size hasta hasta video çekiyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Abone. Ha, çok zor bir şey değil arkadaşlar. Abone ya. Şöyle arkadaşlar. Kaç bu? 2,5 lira galiba. Arkasında Atatürk var şöyle. Ha, çok var arkadaşlar da tabii hepsini gösteremem size. Aa, bunu ben part 2'sini çekerim. Oo, part 2'sini. Eğer videoya 15 kanalım 15 abone olsun. Kanalım 15 abone olsun. Yarın gelir. Şöyle 100 lira arkadaşlar. Bakayım. 100.000 lira arkadaşlar. 1000. 100.000 lira. Vay be, eskiden ne büyük paralarmış. Aha. Hey, bu bizim eski bu şimdi para. Şu an çıkan parayı yapmışım yanlışlıkla. Video çekiyorum. Şu arkadaşlar 5000 lira galiba. Bakayım. Evet, 5000 lira. 5000 lira. Tabletten çekecektim. Tabletten çekilmiyor ya. Bu telefon jetonu. PTT yazıyor. Bakayım. PTT.
Böyle bir 25 bin lira ama. 1996. Bakın arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum. Elime geleni göstereceğim. Bu geldi. Bu hangi, ne ya bu? Kaç, hangi tarih bu? Tarih kaç? Oha, tarih yazmıyor. O kadar çok kullanmış ki. Böyle bir para arkadaşlar. Tarihini göremiyorum. Bakayım tekrar da görünmüyor. 1975 tam şimdi gördüm. Arkadaşlar part 2'si gelecek. Ama videoya bu kanalım 15 abone olacak bir gün içerisinde. Dur son bir kere daha göstereyim. Bay bay.